Evet arkadaşlar, şimdi kupgriye tatlısı yemek için Kadıköy'de bir mekana geldik. Mekanımızın adı Baylan Pastanesi'ymiş. Tadacağız bakalım. Ben ilk defa yiyeceğim. Nasıl bir tatlı? Tatlı yedikten sonra görüşürüz. El sallayın bakayım. Dur. Dönsün kamera. Ha, el salla. Emine sen de el salla. Sami sen de bir el salla. Tamam. Kapat. Evet, tatlılarımız geldi. Hop. Şimdi buraya da birazcık şöyle bir döndürelim kamerayı. Hı. Bakalım nasıl bir tadı var, çok merak ediyorum. Evet, tadacağız, bakacağız.
Güzel güzel.
Serpil'in bize söylediği tatlı değil mi bu?
Evet, sen yemek istemedin.
Çünkü tadı
Yağmur istemiyor. Şu an canı istemiyormuş. Dur bakalım tadalım. Evet. Yorumlar tatlıdan. Evet arkadaşlar, gerçekten tatlı çok güzeldi. Anlatmaya gerek yok zaten. Az önce gördünüz. Size de tavsiye ederiz.
Haydi şimdi eve gidelim ben. Aynen. Ben de sıkıldım.